Selam arkadaşlar. Bugün Kaliforniya'da, Kaliforniya'nın bir köyünde gölün etrafındayız. Size burayı göstereceğim. İnsanlar burada daha çok yazın geliyorlar buraya vakit geçirmeye. Kışın fazla insan olmuyor burada. İnsanların ne yaptığını size göstereceğim şimdi. İnsanlar böyle burada küçük, yani buna bot mu deniliyor, ne deniliyor bilmiyorum ama böyle küçük botlarla birlikte balık tutuyorlar. Çoğu kişi burada balık tutuyor. Şu an saat işte 6-7 gibi. Güneş batmak üzere, insanlar balık tutuyor burada. Manzara çok güzel. Gördüğünüz üzere. Burası bir göl. Burada tuttukları balık da yani böyle küçük balıklar değil, yani bayağı büyük. 30 santimden başlıyor işte 40-50 santime kadar falan büyüyor. O kadara gidiyor yani. Bakmayın buradaki insanlar şöyle küçük botlarla çıktı ama büyük tekneleri olan da var. Bak şöyle göstereyim size. Şuradaki gibi. Buradaki insanların çoğu zaten göle bırakamıyorlar. Gölün bazı yerlerinde var sadece küçük küçük limancıklar. Hepsi arabasının arkasında bir aparat var. Onunla birlikte getiriyor götürüyor. Evine getiriyorlar.